E Glubazong, Wazzle Nucci Gleno Zarababa, Bubrasa.
Ay.
Selamlar komşum.
Merhaba hanımefendi.
Ben yan kapı komşunuz Yoncagül. He, Ramazan abi yok muydu?
İçeride Ramazan.
He he. Ben bir bardak toz şeker rica edecektim ya varsa eğer. Kek yapıyordum da yarım kaldı.
Tamam ben bakayım bir. Şşt, bak bana bir.
Ne var? Ne istiyorsun gene?
Yoncagül diye bir kadın geldi. Toz şeker istiyor. Nerede toz şeker?
Toz şeker üçüncü rafta. Yoncagül ablaya iyi davran. Ersin abinin karısı o.
Ersin abin karısıymış. Bana ne Ersin'den, karısından. Buyurun Yoncagül Hanım.
Sağ ol canım. Sen kimsin? Kimlerdensin?
Ha ben Ramazan'ın teyze kızı, Serzin.
Ferzi. İlginç isimmiş. Ben seni Ramazan abi sevgililerinden biri sandım canım, kusura bakma.
Nasıl yani anlamadım.
<laughs> Ramazan abi maşallah çok hızlı piyasalarda. <laughs> Hadi görüşürüz.
İyi günler.